Arkadaşlar bugün sizlerle Bed Wars oynuyoruz. Yanımda abim ve yine abim. Hoş geldiniz.
Aha, loading var.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sen de desin. Yazacak ya.
Mal duyu, duyulmuyor, duyulmuyor.
O lodik var.
Loading var, siz hala duyulmuyor diyorsunuz ya. Ben basamıyorum ki.
Adam ben basıyorum.
Bine basıyor. Abim uçarak basıyor.
Bas.
Öyle daha iyi oluyor.
Ha, basabiliyorum artık. Sürekli. Lan nazar değmesin ya. Ya giremedim ya. Ya çıksana.
Giremiyorum.
Ha.
Giremiyorum.
Hakan!
Giremiyorum.
Böyle basın. Benim şekilde basın.
Giremiyorum. Giremiyorum.
Girdim.
Gire! Gire.
Oraya neredesiniz lan?
Neredesin?
Hakan Yeşil.
Full.
Hakan Yeşil.
Full.
Sen turuncu.
Allah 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 Allah.
Abim giremedi.
Oh vallahi bir daha çıkmayız.
Çıkmayız oğlum, yeter. Bu video çok güzel. Sen hep bastığın için girdin.
Hayır, ben hep basamadım. Son anda attı beni. Hemen girdim. Ama senden önce girdim Hakan. Dikkatini
Ee.
İnterneti kapatacağım.
cımbızlı.
Dikkatinizi cımbızı.
Aha başladı.
İnterneti kapatırım birazdan. Ona göre.
Ya hemen sence mızıkçı. Mızıkçımız.
Sus lan.
Aa, İbrahim var la bizim takımda.
İbrahimovic.
Ben sizin şeye geleceğim blok yapıp.
Döverim lan.
Vallahi gelirim, patlatırım belanızı.
Pa Koruyun lan. Korumazsanız döverim.
Dikkatinizi cımbızla çekerim.
Eee.
Amuk.
Eee.
O, kaç tane şeyim var bronzun?
Eee.
Vup olacağım lan ben artık.
Bu parayla oynuyor.
Bu olursa abim bizi.
Survivor gemisi sikmeye gel.
Bak küfür dedi annem izlerse. Dur.
Ya arkadaşlar.
Ama duyulmuyor ki. Susun susun. Emirhan küfür demişsin, ben duyuyorum.
Aha, kazma da aldım, geliyor. Yara yara geliyorum arkadaşlar.
Ben de kazma alıyorum. Kazma alıyorum.
İki de ben e, oha üç tane demirim var. Acaba kılıç mı alsam kazma mı? Kazma alayım.
Kılıç yedi tane oldu.
Hayır, üç tane taş kılıç da alabiliyorum.
Tamam.
Üç demiri.
Beyler Survivor serisi çekek kanka.
Aynen, benim şeyde başlayak.
Ölelim. Abi sen kapat. Biraz dolur hem, değil mi? Dolur hem. Video bitireyim.
altmış dört.
Sonra sen Aa, arkadaşlar abime beğenmeyi unutmayın.
Oha!
Öyle bir
Oğlum dolmuş lan, Nova'yı çökerim doldu.
Oha.
Doldu lan. Video çekemem.
Oo adamlar oğlum yaşıyor. Adamlar sandığa üç tane demir koymuş.
ninja pump yaptım lan. Yiyeyim.
Aha geliyorum. Blue şu an.
Skywars'ta hile buldum la.
Oha adamlar güvenli yola başlamış. Adamlar ben yapmadan güvenli yola başlamış. Oğlum adamlar adamın dibi ya.
Var ya. Şimdi ne diyeceğimi unuttum.
Geliyorum Fada Bey, sizinle de geliyorum.
Ben olsam kırardım şunları. Oh. Hem de benim de evet.
Vallahi. Oho.
Abimi döverdim kırarsa.
Bok döversin.
Ya küfür deme diyorum ya.
Oğlum duyulmuyor, duyulmuyor. Bok döversin. Bak öyle diyor.
Anneme söyleyeceğim ben.
Duyulmuyor.
Ver lan o benim. Aldım. Gel lan buraya.
Allah belanı.
Ortaya mı gidiyorsunuz?
Yok bize ayağı.
Siz savunmada mısınız? Çok güzel. Sizi de bir öldüreceğim.
Arkadan git bunlara var ya.
Dikkatinizi.
Arkadan buzu kıramıyorsun ki arkadan buz. Öyle bir şey var.
Mal yukarıdan atlayacak peşinize.
Ya uyuz oldum ya. Küfür deme.
Ya atlayacak peşinize dedim oğlum ne ki.
Hem yukarı koyuyorum hem labak oldu.
Bir demirle yapın, demirle. Demirle blok alın Hakan.
Aa yukarıda kapalı.
Demirle blok alın, demirle.
Aa bizim adam ortaya yol yapıyor.
Var. Öyle mi?
Hı.
Çok tatlı bir orta. Onu görebiliyorum orta.
Şşt gel.
Taklaya geleceksin.
Var ya direkt ben onlara git. Her zaman onlara git.
Yok la, daha ortada biraz altın gelişiyor.
Adama bak gördüm seni.
Oğlum gelişmeden git ben.
Ne yapıyorsun Hakan? Havadayım bak.
Bekle kıracağım. Adamın altını kıracağım.
Hadi kır bak bakıyorum. Hadi. Hadi lan kır. Lan oğlum niye boş yere kırıyorsun?
Kırılmıyor oğlum.
<laughs>
Atlayayım mı lan?
Ben adam bana şerefsizlik yapmıştı. Bir kere ben onu yapmıştım. Bir kere yapmıştım.
Abim Emirhan abimi düşürmüştü pislik. Ben de ona gittim düşürdüm. Hızla.
İşte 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 za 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 işte.
Şila buzların üstünde geziyorum.
Çok malsın. <laughs>
Survivor serisi.
Sen de ne var ya?
Oğlum, oğlum küfür mü ettim?
Beyler. Sö Survivor.
Ettin.
Mal, mal küfür mü arkadaşlar?
Ya yine ettin.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Çıkın lan. Kılıç yapacağım. Buranın prosu benim.
Mal. Ya bloğum bitti ya, Allah kahretmesin ya. Mal.
Gel lan. Kılıcımı da yap.
Sim sim çektim la.
Kılıcımı yaptım. Gel lan buraya.
Mal gidiyorum, bloğum bitti.
Nova çekeceğim. Biraz diğer Nova çekeceğim ben.
Allah mı?
He.
Allah billah.
Sen de silmeseydin çekelim.
Allah billah.
Baka girdi.
Oğlum Minecraft ma bir şey diyeceğim.
Saklıyorum.
Minecraft'ta her zaman satmıyor.
Arkadaşlar bak oldu ya. Oğlum nasıl çıkacağım ben buradan?
Takla sizin şu an beddeyim.
Taklaya geleceksiniz.
La ben olsaydım şimdi verdim.
Ve bak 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 Hakan gözlerinin önünde kırıyorum. Ve böyle kırarlar. Ve işte adamları böyle öldüreceğim. Böyle öldüreceğim.
Kırdın mı?
Seni öldürüyorum evet. Şu an adamları vuruyorum.
Oha.
O adamlarını öldürdüm.
Kaç, kaç dakika oldu?
Lan hepsi sana gel. Oo taklaya geleceksiniz.
Aa, taklaya geldim.
Hepiniz tak. Hepsinizi öldürdüm ulan. Böyle maç biter. Böyle.
Çıkın da oynayak,
Arkadaşlar.
Kılıcını aldım lan, kılıcını aldım.
çıkın da oynayak.
Arkadaşlar ne?